Selam, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Benim için birazcık bugün şey başladı. Yaklaşık dört beş gündür gerçekten çok büyük bir hastalıkla savaşıyorum ve yani boğazım ağrıyor, midem bulanıyor falan falan. Bugün kendimi biraz daha iyi hissettim. O yüzden hemen yarın etkisinden bahsetmek için geldim. Çünkü hem çok heyecanlıyım bu kitap için ve sizlere de duyurmak için, hem de gerçekten hani artık bir video çekip böyle bir makyaj yapıp falan kendimi iyi hissetmem gerekiyordu. O yüzden bugün birazcık böyle sesim biraz tuhaf olabilir. Burnumun şuraları full soyulmuş. Onlar sümük değil. <laughs> Onları görebilirsiniz falan ama gerçekten bu videoyu çekmeye ihtiyacım vardı. Umarım sizin de bu kitabı okumaya ihtiyacınız olur bu videodan sonra. Yarın etkisinde İnci Sözeri yazar tıkanması probleminden mensup olan bir yazar ve bu yazar yaklaşık bayağı bir uzun zamandır e, okurlarına verdiği sözü tutamıyor. Çünkü seriyi tamamlaması gerekiyor ve o tamamlaması gereken seriyi asla ve asla tamamlayamıyor. Bir gün ev arkadaşım Mete ona bir kitap getiriyor. Daha doğrusu bir defter ve diyor ki bu defter tamamlanmamış, ben bunu bir yerde buldum, al bir bak bakalım nasıl bir deftermiş bu diyor. Ve sonrasında da İnci bu defteri alıp karıştırmaya ve okumaya başlayınca Behçet isimli bir karakterden etkileniyor. bin dokuz yüz yetmiş ikide yaşayan bir karakter Behçet ve sonrasında o kadar çok etkileniyor ki bu yarım kalmış defteri tamamlamak istiyor ve bu yüzden de birdenbire böyle yazar tıkanmasını falan her şeyi bırakıp oturuyor bir masaya ve saatlerce Behçet'in hikayesini yazıyor. Sonrasında bu deftere yazdığı Behçet satırlardan bir anda çıkıyor ve gerçek hayatta birdenbire İnci ile karşılaşıyor. Oldukça gizemli bir kitap. Yani neden mesela Behçet uyandı ya da işte nasıl kendini satırlara hapsetmişti? Mete'nin bununla alakası neydi? İnci nasıl birdenbire böyle hani Behçet'i tamamlama isteğiyle dolup taştı? Bu tarz soruların hepsi hep gizem olarak kalıyor. Tabii bu bir serinin ilk kitabı. İkinci kitabıyla da heyecanlanacak işler biraz daha tabii ki. Bu kitap da kendi başına çok heyecanlıydı gerçi. Ben oldukça beğendim ve bu arada yazarın çok akıcı bir kalemi var. Yani kitabı okumaya başladığınız zaman hani bazen şey olur ya böyle, ya üf, tamam on sayfa daha okuyayım bırakayım gibi bir şey olur. Ya da bir bölüm daha okuyayım, hayır bir bölüm daha okuyayım gibi iki farklı seçenek vardır ya. Bu kitap hadi bir bölüm daha okuyayım tarzı bir kitaptı. Yani hikayenin içine o kadar hızlı bir şekilde çekilebiliyorsunuz ki kitabı okumaya başladığınızda gerçekten böyle şey oluyor. Hani daha da devam ediyorsunuz. Çünkü hikayede sürekli bir şeyler oluyor ve yakalamanız gerekiyor. O yüzden kitabı neredeyse bir solukta bitiriyorsunuz. Bence kitabın bir yaş sınırlaması yok bu arada. Her yaştan insan kolaylıkla okuyabilir ve de keyif alır gibi düşünüyorum. Çünkü gerçekten okurken uzun zamandır bu kadar keyif aldığım kitap daha hatırlamıyorum ve konusu çok farklı. Daha önce okumadığım bir kitap konusu ve gerçekten de güzel yazılmış ve bir Türk yazar tarafından yazıldığı için de ayrı bir mutluyum. Çünkü gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Bu kadar kalite beklemiyordum. Bu kadar kalite görünce de çok duygulandım ve çok mutlu oldum. Ayrıca kitabın baskısı da çok güzel. Size göstermiştim sanırım Ephesus yayınlarından gelen kargoyu açıyoruz da ama yine göstereyim. Şöyle bir Kapak iç tasarımı var. Muazzam bir şey. Buna şömiz mi deniyordu bu arada ya? Kitabın içine şömiz mi deniyordu? Tam emin değilim. Bana doğrusunu bilenler <laughs> söyleyebilir mi? Çünkü sürekli iç kapak iç kapak diyorum. Yani umarım anlıyorsunuzdur ne demek istediğim ama gerçekten kolay sanırım. Şömiz şurası da olabilir. Acaba burası mı yoksa şurası mı? Çok merak ediyorum. Lütfen yazın. Aranızda bu kitabı okuyanlar var mı bilmiyorum ama umarım vardır ve fikirlerimizi aşağıda yorumlarda tartışabiliriz. Ayrıca bilen varsa serinin ikinci kitabı ne zaman geliyor? Lütfen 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 bana yazsın. Çünkü o kadar heyecanlıyım ki bunun için. Ya hemen ikinci kitabı gelsin de okumaya devam edeyim kafasındayım. O yüzden umarım ikinci kitap hızlı bir şekilde gelir. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her cumartesi ve pazar günleri video yayınlıyorum on sekiz sıfır sıfırda. Onlardan haberdar olmak için zil tuşuna basabilir, kanalıma da abone olabilirsiniz. Tekrardan vaktiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.